Gölgenin içinden yükselen fısıltılar. Okan Buruk ve hedef tahtasındaki başarı. Futbolun acımasız arenasında zaferin gölgesinde daima bir fısıltı dolaşır. Bir başarı öyküsü yazılırken kalemler sivriltilir, sözler zehirleşir. Ve bu fısıltıların hedefinde sıkça rastlanan bir isim var bugünlerde. Okan Buruk. İlk ve ebedi düşman Fenerbahçe trolleri. Onlar için bu sadece bir futbol rekabeti değil, ideolojik bir savaştır. Galatasaray'ın tümüyle yok edilmesi. Rakip takımın her galibiyeti onları nefret bataklığını daha da derinleştirir. Okan Buruk'un her başarısı bir hançer gibi saplanır yüreklerine. Tek dertleri kendi takımları değil rakibin yükselişini engellemektir. Bu rasyonel bir eleştiri değil, fanatizmin kör edici öfkesidir. İkinci sır sırada düşmandan daha aşağılık hiçbir tehlike vardır. Terim trolleri. Onlar için geçmiş bugünün gardiyanıdır. Terimin efsanevi mirası bir kalkan değil, bir silahtır ellerinde. Sistemli, organize bir şekilde çalışırlar. Okan Buruk kazandığında sessizliğe gömülür. Görünmez olurlar. Ama bir aksilik olduğunda, bir puan kaybında, bir tartışmalı kararda işte o zaman tsunami gibi gelirler. Her sosyal medya platformunda, her köşe yazısında belirirler. Terim olsaydı diye başlayan cümleler zehirli oklar gibi fırlatılır paylaşımlar her platforma yayılır. Onlar için Okan Buruk terimin gölgesinde kalmaya mahkum bir figürdür ve asla onunla eşit olmamalıdır. Ve üçüncü düşman, en karanlık olanı. Ruhu karanlık vizyonsuzlar. Onlar için futbol sadece bir oyun değil, kendi işlerindeki kötülüğün bir yansıması. Başarıya tahammülleri yoktur. Güzelliğe kapalıdırlar. Onlar için her şey olumsuzdur, her şey eksiktir. İyi olmak, doğru olmak, adil olmak onların karakter defterinde yazmaz. Onlar için eleştiri bir yıkım aracıdır. Okan Buruk'un duruşu, sakinliği, başarısı hepsi rahatsız edicidir onlar için. Çünkü kendi işlerindeki karanlıkla yüzleşmek yerine dışarıya özellikle de zirvedekilere kusarlar zehirlerini. Onlar nefreti meslek edinmiş olanlardır. Peki tüm bu fısıltılar bu gölgeler arasında Okan Buruk nasıl ayakta kalıyor? neden eleştirilerin tsunamisine rağmen zirveye tırmanıyor ve orada kalmayı başarıyor? İlk, vizyoner dokunuş. Okan Buruk'un en çarpıcı özelliği modern futbolu adapte olabilme yeteneği. Ezberci değil yenilikçi, takıma kendi felsefesini aşılıyor, dinamik, tempolu ve sonuç odaklı bir oyun anlayışıyla hareket ediyor sahada. Rakipleri analiz ediyor, esnek taktiksel dizilişlerle sahada üstünlük kuruyor. İkincisi oyuncu ilişkileri ve motivasyon. Saha kenarındaki sakin duruşunun ardında oyuncularla kurduğu güçlü bir iletişim yatıyor. Her bir futbolcusunun potansiyelini görüyor, onlara güveniyor ve en iyi hallerine ulaşmaları için doğru motivasyonu sağlıyor. Bu sadece bir hoca-oyuncu ilişkisi değil, liderlik ve ilham verme sanatı. Üçüncüsü Kriz Yönetimi Futbol, anlık değişimlerin, beklenmedik kayıpların oyunudur. Okan Buruk bu kriz anlarında soğukkanlığını koruyor. Paniklemek yerine çözüm odaklı yaklaşıp oyuncularını sakinleştiriyor ve doğru kararları alarak takımı yeniden ayağa kaldırıyor. Bu direnç onu rakiplerinden ayıran en önemli özelliklerinden biri haline geldi. Galatasaray'ın DNA'sı. En önemlisi o bir Galatasaray efsanesi. Kulübün kültürünü, tarihini, şampiyonluk ruhunu iliklerine kadar hissetmesi taraftarla eşsiz bir bağ kurmasını sağlıyor. Bu adiye saha içindeki kararlarını saha dışındaki duruşuna yansıyor ve onu sadece bir teknik direktör değil camianın Galatasaray'ın bir parçası yapıyor. Burada asıl dram, Okan Buruk'a karşı kurulan manipülatif ve haksız düşmanlık. Okan Hoca'yı yıpratmak, futbol başarılarını küçümsemek ve gelişmeyi yok saymak. İşte bu gerçek bir trajedi. Bir kara bulut gibi üstümüze çökmüş başarısızlıkların Okan Buruk'a bağlanmaya çalışılması Galatasaray düşmanlarının terim tro trollerinin manipülasyonu yüzünden haksız yere eleştiriliyor. Tarih, rakamlar ve başarılar onun yanında ama bazılar bunu görmek istemiyor. Bu fısıltılar, bu gölgeler futbolun acımasız yüzüdür. Ancak unutulmamalıdır ki gölgeler ancak ışık olduğunda var olur. Okan Buruk'un başarısı bu karanlık gölgeleri daha da belirginleştiriyor. O sadece maçları değil, ön yargıları da kazanan bir figür. Çünkü tarih fısıltılarla değil kupalarla, kalıcı eserlerle ve sağ içinde yaratılan mucizelerle yazılır. Ve zaman en keskin eleştirilerden bile daha güçlü bir yargıçtır.